Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dokuzuncu sınıf fizik dersinde vektörlerde toplamayı işleyeceğiz. Biz hemen başlayalım. Birincisi arkadaşlar paralel kenar metodu. Paralel kenar metodu vektörlerin toplanması için kullanılan bir yöntemdir. Verilen iki vektörün başlangıç noktası aynı yer ve yapılır. Ve K vektörünün ucuna L virgül L vektörünün ucuna K vektörü eklenerek bir paralel kenar oluşturulur. Başlangıç noktasından bitiş noktasına çizilen vektör R bileşke vektörüdür. İşlemler kademe olarak yaparsak arkadaşlar K, L arkadaşlar burada verilmiş. K, L böyleydi. L'yi buraya alıyoruz. Şöyle bir şey çiziyoruz. Sonra arkadaşlar burada verilmiş R ile arkadaşlar çizilen paralel kenardaki bir uçtan diğer uca getiriyoruz. Ve böyle bulunur. İki vektör arasında açı büyüdükçe vektörlerin bileşke küçülür. Şuraya verilmiş arkadaşlar. Şekil bir F vektörü F vektörü sonra yönleri değişmiş. Şu şekilde şekildeki vektörlerin toplamı sırasıyla R bir, R iki ve R üç ise vektörler arasında açı sürekli arttığı için sıralama R bir büyüktür, R iki büyüktür, R üç olur. Şimdi arkadaşlar uç uca ekleme metodu. Uç uca ekleme metodu vektörlerin toplanması için kullanılan başka bir yöntemdir. Bir başlangıç noktası seçilerek herhangi bir vektör ucuna diğer vektörler eklenir. Başlangıç noktasından bitiş noktasına çizilen vektör R bileşke vektörüdür. Şurada arkadaşlar K vektörü ve L vektörü yönleri şöyle. Sonra arkadaşlar bunu birleştirip R vektörü böyle çizilir. Uç uca ekleme yöntemiyle birleşik kuvvet bulunurken hangi kuvvetten başlanıldığının bir önemi yoktur. Herhangi bir sıralama ile kuvvet vektörleri uç uca eklenebilir, sonuç değişmez. Bileşkelerini ayırma metodu. Eşit kare bölmeli sistemde verilen vektörler bileşenlerine ayrılırken vektörün başlangıcı orijin olarak kabul edilir. Daha sonra vektörün ucundan x ve y eksenlerine dik çizilerek eksenler üzerinde iz düşümleri okunur. Bu durumda vektör x parantez içerisinde x virgül y şeklinde bileşenlere ayrılmış olur. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle bir şey var. Şöyle bir tablomuz var. Mesela A arkadaşlar. A'yı size gösterelim. A arkadaşlar şöyle mesela. Şimdi bu uzunluk bize y'yi verir. Genişlik ise arkadaşlar bize x'i verir. Koordinatlardaki gibi arkadaşlar zaten koordinatlarla alakalı. Buradan anlaşılabilir ne oldu. Şurada da zaten bir örnek daha verelim. B'den anlatalım. B arkadaşlar şurada fark ettiyseniz bir, iki. iki birimdir ama aşağıya doğru olduğu için eksi iki birimdir. Genişliğe baktığımızda ise arkadaşlar yine eksi iki birim olur sola doğru olduğu için. Örnekleri verebiliriz burada.
Bileşenleri belirlenen vektörler toplama işlemi x bir artı x iki artı y bir artı y iki şeklinde ifade edilir. Örneğin A ve artı B vektörü. Vektörlerde çıkarma. İki vektörün fark vektörü bulunurken çıkarılacak olan vektör ters çevrilerek diğer vektör ile toplanır. Şurada verilmiş arkadaşlar. Şöyle gösterelim hemen. Arkadaşlar böyle şöyle bir şemamız var. Biraz daha şöyle göstereyim. Arkadaşlar A vektörü sağa doğru gidiyor. Burada ise arkadaşlar B eksi A, yani B'nin yönüne bakalım, A yönüne baktığımızda çizilen buradan olur. Burada da arkadaşlar eksi A vektörü var. Arkadaşlar bu sağa doğru olduğu için artı A'ydı. Bu sola doğru olduğu için eksi A'ydı. Bu yukarı olduğu için artı A'ydı. Burada da B eksi A'yı buluruz zaten. Verilen çıkarma ve farklı şöyle yapılabilir. Vektörlerin başlangıç noktaları aynı nokta olacak şekilde dizayn edilir. Dedikten sonra A eksi B vektörü ile B vektörünün ucundan A vektörünün ucuna doğru çizilerek bulunur. Şöyle arkadaşlar bulunur. Şekildeki vektörler kullanılarak bileşenlere ayırma metoduyla çıkarma işlemi yapılırken B vektörü eksi ile çarpılır. Şuradan baktığımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün konu özetimiz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bye bye.